Radyo Kardeş.
Açık anlattı Mehmet abi. Bence çok açık anlattı.
Yani tabii ki bizim bir parçamızdır her zaman.
<laughs>
Ben şöyle bir şey var dostlar. Gittiğim her yerde samimiyetlik görmezsem ben orada bulamazsınız. Yeter ki bileyim karşıda samimiyet var, insanlık var, güzellik var. O yüzden Radyo Kardeş'te samimiyetlik var, insanlık var, güzellik var. Az önce de söylemiştim. Radyo Kardeş eşittir Türkiye'nin dört tarafını ele almış, hitap etmiş bir radyodur. Herkese kapısı açıktır. Bunu kimse ters tarafa çekmesin. Kesinlikle bunun altını çizeyim. Bakın bugün ne yaptık? Türkçe okuduk. Özgün müzik okuduk. Türkçe yani Türkçe, özgün müzik, halk müziği, Kürtçe, hepsi hepsinden okuduk yani. Türkiye'nin dört tarafına kapımız açık. O yüzden Radyo Kardeş'i yalnız bırakmayın. Paylaşımlarınızı yapın. İnanın doğru adrestesiniz. Selam olsun tüm dostlarımıza ve son sözlerimizi aynı zamanda, pardon son söz Tonton'dan gelecek. Maskan'dan da kısa ve öz onun düşüncelerini ve duygularını bir alalım. İyi ki varsın diyeyim ben öncelikle. İyi ki varsın.